Hocam ben kısaca bir manevi sıkıntılarla alakalı bir yazı okuyup hemen size sorumu yöneltmek istiyorum. Önümde bir yazı var, hemen başlıyorum. Herkesin bildiği gibi bulaşıcı hastalıklar türlü türlüdür. Kimisi nezle gibi kolay bulaşır fakat büyük bir tehlike arz etmez. Kimisi de kolay kolay bulaşmaz ama bulaşırsa çok tehlikeli olabilir. Kimi hastalık da vardır ki çok kolay bulaşır hem de çok tehlikelidir. Üstelik her bulaşıcı hastalık herkese aynı derecede tesir etmez. Bünyesi sağlam bir insana pek fazla sarsmayan bir hastalık bünyesi zayıf insanda kısa sürede mahvedebilir. Bazı bulaşıcı hastalıklar hiç belirti vermez, doktorlar bile teşhisini zor eder, kimisi kendini hemen belli eder. İşte kötü huylar ve kötü alışkanlıklar ve bütün manevi hastalıklar da böyledir. Mesela dedikodu ve gıybet hem çok kolay bulaşan hem de çok tehlikeli bir hastalıktır. İnsan dedikodu yapan biriyle bir araya gelmeye görsün, hiç farkında olmadan o da dedikoduya iştirak eder. Üstelik dedikodu da tıpkı hızlı çoğalan ve kolayca yayılan bir virüs gibi yaptıkça yapılan, yayıldıkça yayılan bir hastalıktır. Bazı kötü huylar da vardır ki çok gizli ve derindedir. Çoğumuz onları kolay kolay fark edemeyiz. Mesela haset gibi, riya gibi kötü huylar böyledir. Hatta öyle ki bu hastalıklara sahip olanların çoğu da kendisinde böyle bir rahatsızlık olduğunun farkında bile değildir. Nasıl ki bulaşıcı hastalıklardan korunmak için hastalığı taşıyandan uzak durmak gerekliyse, manevi hastalıklardan korunmanın çaresi de bu gibi hastalıklara müptela olan insanlardan uzak durmaktır. Üzüm üzüme baka bakarır diye bir atasözümüz var. Hocam elbette iyi dostlar, çevremizdeki kişilere dikkat etmemiz gerekiyor. Manevi konuda da bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Manevi sıkıntılarımızla alakalı sizlere sözü bırakıyorum kıymetli Mehmet Ali Hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed fil evveline vel ahirin ve fil mele'il a'la ila yevmiddin. Çok kıymetli kardeşlerim, bugün işleyeceğimiz bu konuların evvelinde Peygamberimizin hayatımızda çok güzel olan iki tane güzelliği anlatarak, iki tane de kötülüğü anlatarak başlayalım. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İki tane güzellik var ki onun üzerinde daha güzel bir şey yoktur.
Bunlar nedir ya Resulallah sualine? Birincisine Allahu Teala Hazretlerine Allah'ın istediği gibi iman etmektir. Allahu Teala Hazretlerine Allah'ın istediği gibi, yani küfürden, şirkten, nifaktan, cehalet ve zulümden arınmış bir imanla iman etmektir. Allah katında en güzel olan şey birinciye budur. İkincisi nedir ya Resulallah? İkincisi de Müslümanlara faydalı olmaktır. Evet, bu iki tane güzelliği biz ömrümüzde hep canlı tutmak zorundayız. Ashab-ı Güzin efendilerimiz bunu bir ömür canlı tutarak yaşamışlardır. Hatta bu konuda yarışmışlardır. İkincisi ise hayatta en kötü şey. Birincisine Allahu Teala Hazretlerine ortak koşmaktır. İkincisine de Müslümanlara zarar vermektir. Bakın, birincisine Allah'a ortak koşmak, Allahu Teala'nın uluhiyet sıfatını, rububiyet sıfatını, ehadiyet sıfatını, vahdaniyet sıfatını ve varlığını tanımamak demektir. Ona yaratılmışları ortak koşmak demek. Allah'ın katında en kötü, en çirkin olan şey bu. Allah'a şirk koşmak. İkincisi de Müslümanlara zarar vermektir. O halde biz hem insanlara faydalı olacağız hem de insanca yaşayacağız. Ne zulmedeceğiz ne de zulme uğrayacağız. Biraz önce kardeşim bir şey okudu. Okuduğu cümlenin içerisinden ben güzel bir örnek vereyim. Yine Allahu Teala'nın rahmetini ve rızasını kazanan bir ömür nefis ve terbiyesiyle cihad eden ve Rabbimin razı olduğu makamda yaşayan iki tane Allah dostu Evliyaullah bir araya gelmişler. Biri diğerine soruyor ki kardeşim nasılsın diye. O da diyor ki efendim şu anda seyahat üzereyim. Geziyorum. Tebliğ görevini yapıyorum. İnsanların hidayete ermesi için çalışıyorum. Cihatla meşgulüm. Hem iç dünyamda hem de dış dünyamda. Ve böyle bir çalışma yapıyorum. Öyle deyince o mübarek şöyle diyor. Niye geziyorsun? O da diyor ki efendim bir su durduğu yerde kokar. Ben de kokmamak için geziyor, dolaşıyorum. O mübareğin verdiği cevap şudur. Öyleyse küçük bir su olma. Bu söylediğin eğitimi, tevhid mücadelesini küçük bir suyla yapma. Ya bir derya ol.
O zaman her yere ulaşabilirsin. İşte biz de eğer bir derya olursak ümmeti Muhammed'e hizmet etme konusunda azim ve gayretle, o zaman bizim hizmetimizi Allah bereketlendirecektir. İmam-ı Azam Hazretlerinin ilmine bakın. O ilim için her şeyini feda etmiştir. Cenab-ı Hak da kıyametin sabahına kadar gelecek bütün insanlığa onu bir rehber kılmıştır. Neyden sonra? Risaletten sonra. Neyden sonra? Ashab-ı Güzin efendilerimizden sonra. Şimdi biz de hizmet için bütün gönlümüzü ortaya korsak Allah bize o zaman yardım edecek. O halde şimdi biz manevi hastalıklara bakalım. Manevi hastalıkların itikadi boyutu vardır. Nedir bu? Manevi hastalıklar içerisinde itikadi boyutta küfür bir hastalıktır. Şirk bir hastalıktır. Nifak bir hastalıktır. Cehalet bir hastalıktır. Zulüm bir hastalıktır. Ama bunlar itikadi bir hastalık. Şimdi bunun yanında ameli de bir hastalık vardır. Allah-u Teala'ya itaat etmemiz gereken yerde gafilane yaşayarak isyan edersek bu da ameli bir hastalıktır. Bunun yanında ahlaki bir hastalık da vardır. Bu hem bize zarar verir, hem de din kardeşlerimize zarar verir, hem de insanlığa zarar verir. Mesela hırsızlık yapmak. Kişinin hırsızlık yapması nedir? Ahlaki bir hastalıktır. Bu yanındaki komşusuna da zarar verir, ailesine de zarar verir, Müslümanlara da zarar verir, insanlara da zarar verir. Bir de bunun yanında bizim dört alemde manevi bir hastalığımız var ki bunlar nedir? Bir, şeytanlardan kaynaklanan bir hastalıktır. Bu bir manevi hastalıktır. Bizim öz nefsimizin bize galebe çalmasından dolayı bize haram ve helalleri unutturarak, güzel ahlakı unutturarak bize bir yaşam tarzı sergilemesidir ki bu da nefsani bir hastalıktır. Üçüncüsü dünyevi bir hastalıktır. Dünyayı ahirete tercih ederek yaşamaktan olur. Yani adam dünyayı o kadar çok seviyor ki ölümü unutuyor. Dünyayı o kadar çok seviyor ki Allah'ı unutuyor. Dünyayı o kadar çok seviyor ki Allah'ın huzurunda hesap vereceğini unutuyor. Bunun özeti nedir? Haram helal ver Allah'ım, asi kulun yer Allah'ım. Böyle bir hayat sergiliyor. Bu da bir hastalıktır. Ama nasıl bir hastalıktır? Ahlaki bir hastalığın bir şubesidir. Dördüncüsü olarak Şeytan Allah'ın sevmediği kullarını seviyor. Onları iman ettiği peygamberlerin üzerinde tutuyor. Allah'ın dinine hizmet eden insanların üzerinde tutuyor. Şimdi bu hastalıklara mağlup olmuş bir insana ben tutsam desem ki, yani bir daha söylüyorum, ben nefsimi çok seviyorum. Nefsimden başka hiç kimseyi sevmiyorum. Haşa sümme haşa. Benim nefsim benim ilahımdan daha önemlidir. Benim nefsim benim peygamberimden daha önemlidir. Diğerlerini de siz düşünün. Böyle bir sevgiyle yaşayan bir insan hasta olsa siz buna istediğiniz kadar Kur'an okuyun. İstediğiniz kadar Kur'an okutun. Bu insanın manevi hastalıklarına şifa bulma olasılığı sıfır. Hatta sıfırın altındadır. Bir misal vereyim. Bir arkadaşım vardı. Bir sebeple geldi. Hanımı geldi daha doğrusu. Hocam dedi, bir arkadaş sizi söyledi. Bak benim bir çocuğum var. 12 yaşında yatalak. 2 senedir konuşmuyor. Ama 24 saat ara ara uyudukları müstesna hep ağlıyor. Bu hasta olan çocuğumun yüzünden 5 katlı apartmanın bütün sakinleri rahatsız. Ama halimizi bildikleri için bize bir şey demiyorlar. Buna ne yapabiliriz? Ramazan günü. Dedim ki hadi gidip görüşelim. Gittim çocuğun yanına, baktım. 12 yaşında bir çocuk. Affedersiniz, ağzından salyalar akıyor. Ve simsiyah bir salya. Tükürük yok artık. Ve öyle bir kokuyor ki rahatsız insanlar. Oturdum. Annesine dedim ki size bir görev vereyim. Siz anne babasınız. Sizin duanız kabul olur. Bu çocuğun üzerine okuyun. İnanın o anne ve baba 7 ay o çocuğa öyle bir okuma yaptılar ki ağlama durdu. Çocuğun ağzındaki salya gitti. O kötü koku gitti. Şimdi oturuyoruz arkadaşlarla. Dedim ki çocuğun babasına, sana bir şey sorayım mı? Buyur dedi. Bu çocuğun hastalığının niye olduğunu öğrenmen için soracağım. Hem de ben öğreneyim. Dedi sor hocam nedir? Dedi senin kaç çocuğun var dedim. Dedi 2 oğlum 2 kızım vardı. Peki bu erkek çocuklarını, birinci çocuk vefat etmiş, bu ikinci çocuğu hastalanmış. Peki sen bu çocuklarını nasıl seviyorsun dedim. Dedi ki hocam bu çocuğum 2 sene önce benimle konuşuyor, oynuyor, geziyor, dolaşıyordu. Ben onu kucağıma alıyordum. Severken şöyle seviyordum. Evladım ben seni Allah'tan daha çok seviyorum biliyor musun diyordu.
Ve ben o çocuğumu senelerce böyle sevdim. Peki bu çocuk niye hasta oldu biliyor musun dedim. Yok dedi, bilmiyorum. Senin ağzından çıkan bu çocuk bu şekilde bir hastalığa tutulmasının tek sebebi senin bu söz sorumsuzca nereye gittiğini bilmediğin sözcükten dolayıdır. Hocam bu sözde ne var dedi. Bu sözde şirk vardır dedi. Sen sevgi aleminde çocuğunu Allah'ın üzerinde tutuyorsun. Onun için bu çocuğun da ölür senin dedi. Birinci çocuğunun ölmesinin sebebi de bu. İkinci çocuğunun da öleceği yine aynı sebeptendir. Zaten doktorlar demiş ki bu hastalığın çaresi yok. Şimdi bakın, eğer bir insan bir şeye değer versin, değer vermesin demiyoruz. Ama değer verdiği ölçü onun tevhidini bozacaksa, imanını yok edecekse Allah o anne babaya, o insana merhamet ettiği için onu elinden alır ki benim huzuruma küfürle, şirkle, nifakla gelmesin diye. Bakın bu çocuk üzerinde o anne neler yaptı biliyor musunuz? O baba neler yaptı? O çocuğunu o kadar çok evliyaların yanına götürdüler ki o evliyaların dua ve himmeti ecele engel olmadı ama annesinin anlattığı bir iki güzel olayı anlatayım. Annesi bir gün bana dedi ki ya hocam dedi, ben bugün oğlumu rüyamda gördüm. Bu çocuk hasta olmadan hiç görmedim. Ama hasta olduktan sonra ilk defa bir rüya gördüm. Rüyamda oğlum bana diyordu ki anne, bizim eve melekler misafir gelecekti ama evdeki şu aletten dolayı televizyonu işaret ederek melekler kapıdan içeri girmediler diyor. Ancak kapıyı açtılar, benimle selamlaştılar, benimle tanıştılar, bana dua etti gittiler. Dediler ki biz rahmet melekleriyiz, seni zikre geldik, seni ziyarete geldik. Gittiler. Aradan bir zaman geçti. Bu çocuk bir ateşlendi ki inanın tıp fakültesinde ateşi düşüremediler. Ne yaptılarsa. Annesi diyor ki 3-4 gün hastaneye götürdük getirdik, götürdük getirdik. Ateş 39-40 düşmüyor. Çok üzüldüm diyor o gün. Yine oğlumu rüyamda gördüm. Anne dedi bana, sen benim ateşimden dolayı üzülüyorsun. Sakın üzülme. Beni ziyarete götürdüğün Evliyaullah'tan bir tanesi yanıma geldi. O bana dedi ki evladım, seni ahirete boş gitmeni istemiyoruz. Manen dolu gitmeni istediğimiz için sana bir görev vereceğiz. Günde 70.000 defa kalbinle La ilahe illallah diyeceksin. Bana bunun okuma usulünü öğrettiler. Anne ben o ateşin olduğu günden beri bu kelime-i tevhidi gönlümle, kalbimle, ruhumla 70.000 defa okuyorum.
Ama bana dediler ki bu tevhidin manevi bir yakıcı özelliği vardır. Bunun için ateşin artabilir, hiç korkma. O ateş sana zarar vermeyecek. Onun için anne benim ateşim geçicidir, kalıcı değildir. Annesi diyor ki hocam o kadar çok rahatladım ki artık çocuğum için endişe bile etmiyorum. Aradan bir zaman geçti diyor. Bir gün anne o mübarek kadın dedi ki hocam oğlumu yine rüyamda gördüm. Bana dedi ki anne bugün evliyalar beni ziyarete geldiler. Fakat yine kapıdan içeri giremediler. Efendim niye girmiyorsunuz deyince dediler ki şu yan komşuya gidip de annenin filancanın filancanın gıybetini yaptılar ya, annene söyle bu gıybetten vazgeçsin. Yoksa biz senin yanına giremeyiz. Anne sen yine ne yaptın? Kimin gıybetini yaptın ki o evliyalar beni ziyarete gelemiyorlar? O anne diyor ki o gün gerçekten komşularımın gıybetini yapmıştım. Utandım, pişman oldum. Kendime daha çok dikkat. O çocuğun o manevi güzelliklerinin sadece bir kısa bir bölümünü anlattım. Ama başka bir şey daha söyleyeyim. Benim oğlum o zamanlar 2,5-3 yaşındaydı. O çocuğun ağladığı günler, ağzından affedersiniz o salyanın aktığı günler, inanın biz yan odaya gidiyorduk. Yanında çok az kalıyorduk. Bir gün kapıdan içeri girdim. Oğlum kapıyı açar açmaz koşa koşa içeri girdi. Nerede dedi Nurullah. Gitti onun yanaklarını öpüyordu. Yanaklarını yalıyordu. Sarılıyordu. Abi nasılsın diyordu. Ama o çocuk ona cevap vermiyordu. Biz anlıyorduk ki o çocuktaki manevi güzelliği o 2 yaşındaki çocuk artık anlayabiliyordu. Çünkü günah kiriyle daha kirlenmemişti. Şimdi arkadaşlar bununla neyi anlatıyorum? Bu dünya bir imtihandır. Eğer o iki evlada, o anne baba, bakın babanın bir hatasından dolayı o çocuklarını kaybetti ama arkasından sabrı cemille sabrettiği zaman onun bu hatasına, bu kusuruna, bu günahına kefaret olacaktır. Şimdi biz birçok hastalığımızdaki ana mesele işte biraz önce okuduğum Allah katında Allah'ın hiç sevmediği, hoşuna gitmeyen en kötü şey nedir? Şirktir. Eğer biz şirk günahından dolayı bir hastalığa müptela olmuşsak bunun kefaretini öderiz. Önce tövbeyle öderiz. Sonra da bir ömür Rabbimize tövbe ve istiğfarla Rabbimizin emrettiklerini yaparız. Bu bir itikadi hastalık.